Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Önce
Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
bir tarafını kapayım, bir tarafını kapatayım mı?
Amma ba'd. <clears throat> Evet, şimdi bina metni okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci nev'inin üçüncü babındayız. El babu bab. <coughs> Öyle bab ki es-salisu üçüncü bab. Nereden üçüncü bab? Bina 35 bab olup bu 35 babtan 12 bab sülasi mücerretler üzerine ziyade olanlar için ayrılmış idi. Bu 12 bab da kendi arasında 3 nevi olmuştu. Bu 3 neviden ikinci nevi kendisine sülasi mücerret üzerine 2 harf ziyadesiyle 3 bab olmuş, 5 bab olmuştu. Bu iş, işte bu 5 babtan 3. babın vezni nedir? İf'alle, yef'allu, if'ilalen, if'alle, yef'allu, if'ilalendir. Mevzunuhu, bu babın mevzunu yani hareke ve sükun yüklenmekte eşi benzeri münasip bir misali nedir? İhmarra, yahmarru, ihmiraran, ihmarra, yahmarru, ihmirarandır. İhmarra fiili mazi, yahmarru fiili muzari, ihmiraran mastar. Ve alametuhu, bu babın alameti, tanınma nişanesi, gördüğümüz bir fiilin if'ilal babından olduğunu bilebilmenin efendim alameti, onu diğerlerinden ayıran ayırıcı özelliği, alameti farikası nedir? En yekune olmasıdır. Ne? Mâzihi fiili mazisinin ne üzere? Ala <clears throat> hamseti ahrufin, 5 harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti, bir hemze-i vasl-i meksure ziyade etmek sebebiyle. Nereye? Fi evvelihi, fiil mazinin evveline. Daha ve harfin ahara, ve bir de başkaca harf ziyade etmek sebebiyle. Öyle harf ki ama olucu nereden? Min cinsi lami fi'lihi, lamel fiili cinsinden. Yani lamel fiilindeki harfin aynından bir tane daha getireceğiz. Peki bu lamel fiili cinsinden olan harfi aharın ziyadeliği nereye? Fi ahirihi, fiili mazinin sonuna. Peki demek ki bu babın alameti evveline bir hemze-i vasl-i meksure, ahirine de lamel fiili cinsinden bir harf daha getirmek suretiyle mazisinin 5 harfli olmasıdır. Ve binauhu, bu babın manen binasıysa niçindir? Efendim, li mübalağatil lazimi, lazimi mananın mübalağası içindir. Fiildeki lazimi mananın mübalağayla yani abartıyla efendim ifade edilebilmesi içindir.
Peki. Niçin bu babın manen binası lazimi mananın mübalağası içindir? لِأَنَّهُ çünkü şan yani sebep hikmet şudur ki yukalu Arap lisanında, Arap kelamında denilir. Ne denilir? Hamura zeydun. Hamura zeydun tabir edilir ki ne zamanda böyle denilir? İzâ kâne olduğu vakit kim için? Lehu o Zeyd için ne olduğunda? Humratun bir kızarıklık. Kızarıklık ki ne miktarda? Fil cümleti. Az miktarda. Zeyd hakkında, Zeyd için az bir kızarıklık söz konusu olduğunda eli yüzü hani pembeleşir insanın, kızarır biraz. Ha böyle olduğu demde hamura zeydun denilir. Ve yukalu ve yine denilir Arap lisanında. Ne denilir? İhmerra zeydun. İhmerra zeydun tabir edilir. Peki bu ne zaman denilir? İzâ kâne olduğu vakit. Kim için? Lehu o Zeyd için. Ne olduğunda? Humratun kızarıklık. Peki bu kızarıklık ne olduğu halde? Mübalağaten, mübalağalı olduğu halde. Yahut da öyle kızarıklık ki mübalağatun, mübalağalı bir kızarıklık. Peki Zeyd hakkında mübalağalı, abartılı bir kızarıklık söz konusu olduğunda, Zeyd çokça kızardığında ihmarra Zeydun tabir edilir. Evvelce okuduğumuz Risale'de işaret etmiştik, lakin tekrarında faide olacak. Hamura Zeydun ifadesinde yerini bulan bu hamura tabiri lügat kitaplarını açıp baktığımızda ve başkaca birçok efendim lügat ilimlerinden bahseden sarf kitapları mesela icabında mütalaa edildiğinde veznin hamura değil de hamira şeklinde feile vezninde olması söz konusudur. Peki efendim. <clears throat> Bu konuda epeyce tafsilatlı mesele diğer risalede bahsetmiştik zaten. Ama bu bapta hamura yani faule vezninde söylenmesi de her ne kadar efendim söyleyeyim esah olmasa da söz konusu olan bir lügattır, bir lehçedir o da. Peki gelelim tekrar metine dönüyoruz. Vakile denildi. Yani bu babın manen binası hakkında ayrıca denildi ki niçindir? Lil elvani, renkler için. Yani renklerle alakalı bazı şeyler anlatılacağında, renklerdeki durumun ifade edilmesi söz konusu olduğunda bu bab kullanılır. Daha vel uyubi ve bir takım ayıplar yani kusurlar. Ayıplar deyince hemen Türkçe'de anlaşıldığı manada utanılacak şeyler o değil. Yani diyelim ki mesela fiziki kusurlar.
Bu gibi şeyleri anlatmak noktasında kullanılan bir vezindir. Misalül elvani, bu bapta renklerin anlatıldığı, renklerdeki durumun anlatıldığı efendim misal nedir? Nahvu ihmarra zeydun, ihmarra zeydun gibisidir. İhmarra çokça kızardı. Kim? Zeydun, Zeyd. Ve misalül uyubi, ayıpların yani kusurların efendim misaline gelince nedir bunun misali? Nahvu i'varra zeydun, i'varra zeydun gibisidir. İ'varra tek gözlü oldu. İ'varra tek gözlü oldu demektir. Peki. Şimdi evet, kelimelerin i'lallerini diğer risalemize havale ediyorduk. Burada bu bapta başka söyleyeceğimiz bir şey. Evet, başka söyleyeceğimiz bir şey yok gibi geliyor. İş nedir? İtinayla dersi tekrar edip bellemek. Ama dünkü dersimizde dediğim gibi binanın sadece bu kadarcık yüzünden bir metni okuyup geçmekle olmaz. Metni ezber denecek derecede efendim söyleyeyim iyice pekiştirilmiş bir vaziyette yapmaya, hatta ezberlemeye, ardından onun bir Türkçe anlatımını, mefhumunu efendim ezbere sunabilmeye, bunu yazılı olarak özetleyebilmeye, bu bapta misal edilen efendim vezin için bize verilen kelimelerin emsile-i muhtelife ve muttaridelerini de mümkünse çekimlerini, tasrifini yapmaya gayret etmek. Bununla birlikte söz konusu olan baba nakledilen fiilin mutlaka i'lalini, yani sülasi mücerred halinden buradaki humasi şekline geçinceye kadar, bu vezni alıncaya kadar hangi aşamalardan, hangi kurallara tabi olaraktan bu hale gelmiş, bunu usulünce efendim ezberlemekte faide var. Binadaki bu i'lal kaideleri belki bir takımlarına göre çok önemli görülmeyebilir. Önemli olmasa dahi bu ileri günlerde mesela maksuttan itibaren işte biraz yani yeni tabirle aktivite kazanmaya başlayacak olan i'lal meselesine bir zemin hazırlamaktadır. Çocuk binadan itibaren i'lal yapmaya düzenli bir şekilde alışırsa maksut kitabına girdiğinde mesela i'lal konusunda acemilik, yavanlık çekmez. Ama buradan alışmaz. Maksut kitabında da hiç daha evvel görmediği bir takım şeylere balıklama işin içerisine daldığında bazı sıkıntılar yaşayacaktır. Efendim binada başlarken yaşamaz mı? Binada başlarken yaşar belki ama burada yavaş yavaş alıştıra alıştıra önce görüyorsunuz ki sahih kelimelerin, yani içerisinde illet harfi bulunmayan bir ekremenin, asbahanın efendim i'lallerini yaparken yavaş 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 illetli harflerin bulunduğu kısımlara Yani biraz daha zorlu, biraz daha dikkat isteyen i'lal meselelerine sırayı getiriyoruz. Böylelikle çocuk binadan itibaren alışıyor ve maksuda geldiğinde efendim kendisinde bir hazır zemin oluşmuş oluyor. Yoksa böyle olmazsa ne olur? Bir tekerleme var, bir latife var. Deniyor ki işte efendim emsile evlek evlek, bina yağlı börek, maksut karma karış, izzide kırıldı kiriş diyor. Ah buyurun, sıkıysa meraha giriş. Bir de böyle tekerleme uydurmuş kimileri. Böyle tekerlemeyle gülersin belki ama bir takım gerçekleri kapatamazsın. Yani bir takım gerçekleri kapatamazsın. Evet, neyse. Peki efendim. Yani sadece metnin yüzünden bir okuyup geçmek değil, adam akıllı bir takım çalışmalar yapmak gerekiyor. Tekeden süt çıkarırcasına bir kitabı böylesine didik didik ederek okunduğu takdirde o kitaptan istifade edilir. Hangi kitap olursa olsun, ister bina olsun, ister kafiye, ister cami, ister daha yukarı seviyede bir lügat ilimleriyle veya mantık, belagat neyse hangi fen okunuyorsa okunsun, orada o kitap didik didik edilerek her bir kelimeden azami derecede istifade etmeye gayret edilerek uğraşılırsa bir semere hasıl olur. Yoksa ziyan olur emekler. Peki efendim, gelelim biz şimdi sıradaki baba. El babu bab. Öyle bab ki el-rabi'u dördüncü bab. Nereden dördüncü bab? Bina 35 bab olup bu 35 babtan 12 bab sülasi mücerretler için, sülasi mücerretler üzerine ziyade kılınanlar için ayrılmıştı. Bu 12 bab da kendi arasında 3 nevi olmuştu. Bu 3 neviden ikinci nevi kendisine sülasi mücerret üzerine 2 harf ziyadesiyle 5 bab olmuştu. İşte bu 5 babtan dördüncü babının vezni nedir? Tefa'ale, yetefa'alu, tefa'ulen, tefa'ale, yetefa'alu, tefa'ulendir. Mevzunuhu, bu babın mevzunu yani hareke ve sükun yüklenmekte eşi benzeri münasip bir misali nedir? Tekelleme, yetekellemu, tekellümen. Tekelleme, yetekellemu, tekellümendir. Tekelleme fiili mazi, yetekellemu fiili muzari, tekellümen mastar. Ve alametuhu, bu babın alameti, tanınma nişanesi, gördüğümüz bir fiilin, bir kelimenin tefe'ül babından olduğunu bilebilmenin, onu diğerlerinden ayırt edebilmenin efendim alameti. Nedir? En yekûne olmasıdır. Ne mâzihi fiili mazisinin ne üzere? Ala hamseti ahrufin, 5 harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadeti ta'i, bir ta ziyade etmek sebebiyle. Nereye? Fi evvelihi, fiil mazinin evveline.
Daha ve harfin ahara ve bir de başkaca harf. Öyle harf ki ve bir de başkaca harf. Nereye? Beynel fa'i vel ayni. Faal fiiliyle aynel fiili arasına. Faal fiiliyle aynel fiili arasına bir başka harf daha. Bu harf ki olucu nereden? Bin cinsi ayni fiili, aynel fiili cinsinden. Aynel fiili cinsinden olan, yani aynel fiilindeki harfin aynısından efendim, bir harf faal fiiliyle aynel fiili arasına, evveline de bir ta ziyade etmek sebebiyle mazisinin 5 harfli olmasıdır. Bu babın alameti farikası. Ve binauhu, bu babın manen binası ise niçindir? Littekellüfi. Tekellüf. Tekellüf zorluk demektir. Zorlama demektir. Bununla birlikte bir işin zorlanarak meydana gelmesi, yavaş yavaş meydana gelişi, peyderpey, azar azar, ağır ağır meydana gelmesi, yani bu gibi manalarda söz konusu olan bir kelimedir tekellüf. Müellif kendisi de efendim tekellüfe bir anlam vererek bize izah ediyor. Diyor ki ve ma'ne tekellufi, tekellüfün manası nedir? Tahsilul matlubi, istenilenin elde edilmesidir. Ne olduğu halde? Şeyen, bir şey olduğu halde. Neden sonra? Ba'de şeyin, başka bir şeyden sonra. İstenilenin bir şeyden sonra başka bir şey. Yani merhale merhale efendim basamak basamak peyderpey istenilen şeyin elde edilişine tekellüf denilir denmiştir. Misal nahvu taallemtul ilme mes'eleten ba'de mes'eletin. Taallemtu öğrendim. Neyi? El ilme, ilmi. Ne olduğu halde? Meseleten bir mesele olduğu halde. Neden sonra? Ba'de meseletin, başka bir meseleden sonra. Ha. Bir meselenin ardından başka bir mesele. Onun ardından başka bir mesele. Böyle bir meseleyi diğer bir mesele takip eder olduğu halde peyderpey, azar azar, yavaş yavaş ilmi öğrendim, elde ettim demektir. Peki. Evet. Bu da böyle efendim tamam oldu. El babu bab, öyle bab ki el hamisu 5. bab. Nereden 5. bab? Yine 35 bab olup bu 35 babtan 12 bab sülasi mücerretler üzerine ziyade kılınanlar için ayrılmış idi. Bu 12 bab da kendi arasında 3 nevi olmuştu. Bu 3 neviden ikinci nevi kendisine sülasi mücerret üzerine 2 harf ziyadesiyle 5 bab olmuştu. İşte bu 5 babtan 5. bab. Efendim, gerçi dün akşam buna işaret etmiştim ama tekrarında fayda var. Niçin el babu bab öyle bab ki el hamisu 5. bab deyip de bu kadarıyla yetinmiyoruz veyahut da direkt el babul hamisu 5. bab diye kestirmeden söylemiyoruz da kelimeleri tek tek bölüyoruz ve her birinde de defalarca efendim, hani tekrar tekrar işte 1035 bab olup bu 35 babtan 12 bab, uzunca bir fasıl. Neden bu? Bunun son derece önemi var. Bu tekrarlar sayesinde hem geçmiş konular bir yerde belli bir düzeye kadar özetlenmiş, bununla birlikte ibare tercümesi noktasında dikkat edilen prensiplerimiz Ne derler onun adına? Pratik yollu olarak talebeye alıştırılmış, nakşedilmiş olmaktadır. Demek ki bu kelime bu tarzda tercüme ediliyor. Bu kelime bu gibi manalar taşıyor. Bu kelimeyi okuduktan sonra bir sonraki kelimeyi okumazdan evvel öncesinde şu tarzda bir zemin hazırlanıyor. Biz ona eskiden edat verme diye tabir ediyoruz. Yani bir takım sorular, sualler sormak suretiyle bir zemin hazırlıyoruz. O zeminin üstüne bir sonraki kelimeyi getirip yerleştiriyoruz. Nasıl ki bir usta tuğla dizerken hemen yerden aldığı gibi tuğlayı batırıp getirip şeye koymuyor. Biraz eline aldığı tuğlanın orasından burasından yontuyor. Biraz aşağıdaki koyacağı zemini hazırlıyor. Harcını ona göre dengeliyor. Ondan sonra yavaşça bastırıyor ve bir teraziyle de ölçüyor ki o tuğla yerine adam gibi otursun diye. Biz de hakeza bir kelimeyi okuduktan sonra veyahut okumazdan önce kullandığımız kelimeler, sorduğumuz sualler, verdiğimiz cevaplar aynen öyle o ustanın o tuğlayı yerine koymazdan önce altına üstüne yaptığı o ince hesaplamalar gibi bir takım hesaplamalara binaen kullanılan kelimelerdir. Yoksa gelişi güzel şeyler değil, fuzuli şeyler değil. Ehemmiyetine binaen tekrar tekrar söylüyoruz. Peki. Madem öyle bir kez daha söylüyoruz. El babu bab, öyle bab ki el hamisu, 5. bab. Nereden 5. bab? Bina 35 bab olup bu 35 babtan 12 bab sülasi mücerretler üzerine ziyade kılınanlar için ayrılmıştı. Bu 12 bab da kendi arasında 3 nevi olmuştu. Bu 3 neviden ikinci nevi kendisine iki harf ziyadesiyle, kendisine sülasi mücerret üzerine iki harf ziyadesiyle 5 bab olmuştu. İşte bu 5 babtan 5. babın vezni nedir? Tefaale, yetefaalu, tefaulen, tefaale, yetefaalu, tefaulendir. Mevzunuhu, bu babın mevzunu hareke ve sükun yüklenmekte eşi benzeri münasip bir misali nedir? Tebaade, yetebaadu, tebauden, tebaade, yetebaadu, tebaudendir. Evet, tebaade fiili mazi, yetebaadu fiili muzari, tebauden mastar. Ve alametuhu, bu babın alameti, tanınma nişanesi. He? Gördüğümüz bir fiilin tefaül babından olduğunu ayırabilmenin, tanıyabilmenin alameti. Onu diğerlerinden ayıran ayırıcı özelliği, alameti farikası nedir? En yekûne olmasıdır. Ne mâdihi fiil mazisinin ne üzere? Ala hamseti ahrufin, 5 harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadeti ta'i, bir ta ziyade etmek sebebiyle. Nereye? Fi evvelihi, fiil mazinin evveline. Daha vel elifi, bir de elif ziyade etmek sebebiyle. Nereye? Beynel fa'i vel ayni. Faal fiiliyle aynel fiili arasına. Evveline bir ta, faal fiiliyle aynel fiili arasına da bir elif ziyade etmek sebebiyle mazisinin 5 harf üzerine olmasıdır bu babın alameti farikası. Ve binauhu, bu babın manen binası ise içindir? Lil müşareketi, ortaklık içindir. Nerede? Beynel isneyni, iki kişi arasında. Daha fesaiden ve çok kişiler arasında.
Peki misalül müşareketi, ortaklığın misali. Nerede? Beynel isneyni, iki kişi arasında ortaklığın misali nedir? Nahvu tebaade Zeydun ve Amrun. Tebaade Zeydun ve Amrun gibisidir. Tebaade uzaklaştı kim? Zeydun ve Amrun. Tebaade uzaklaştı kim? Zeydun Zeyd daha ve Amrun Amr. Yani Zeyd ile Amr birbirlerinden uzaklaştılar demektir. Efendim yazıda ve Amrun şeklinde değil, Zeydun ve Amran şeklindedir. Tebaade Zeydun Amran şeklindedir. Niçin değiştirdik? Ha. Burada kenardaki kayıtları okuyabilen arkadaşlar göreceklerdir ki efendim burada böyle bir sehv olmuş. Etraf haşiyelerde ve şerhlerde efendim bu durumu görmek mümkündür. O zaman ne demek istiyoruz yani? Mufaale babında orada da iki kişi arasında ortaklık söz konusuydu. Burada da iki kişi arasındaki ortaklık söz konusudur. Ancak mufaale babında orada da hatırlayacak olursanız asli fiilin, fiildeki asli mananın <clears throat> iki kişiden her ikisi tarafından da gerçekleştirilmesi, yani mesela darabe Zeydun Amran misaline, pardon, katele Zeydun Amran misalinde vuruşma işini hem Zeyd hem Amr gerçekleştirmiş olmakla birlikte kateleden sonra gelen Zeyd o fiili daha ziyade gerçekleştirmiş. Bu itibariyle fiilden sonra gelmesi itibariyle hakkı ve mevki olan failin bulunduğu yerde bulunmuş ve failin irabını almış. Amr ise ona nispetle daha az vurabilmiş, daha az karşısındakine cevap verebilmiş darbeleriyle. Bu itibarla ikinci konuma, mef'ulün mevkii olan yere düşmüş ve irabını da ona göre almıştır. Ama tefaalede, tebaade vezninde ise ortaklık müsavidir. Mesela bu misalde tebaade Zeydun ve Amrun diye efendim düzeltme yaptığımız bu misalde belli ortak bir noktadan Zeyd ne kadar ileriye gitmiş, uzaklaşmışsa öbür istikamete Amr da aynı ölçüde uzaklaşmış. Her ikisi de birbirinden münasip ölçüde uzaklaşmış anlamındadır. Yani burada iki kişi arasında tam bir ortaklık vardır. Bu itibarla tebaade Zeydun Amran değil de tebaade Zeydun ve Amrun şeklinde olması daha uygundur. Peki ve misalül müşareketi ve ortaklığın misaline gelince fesaiden çok kimseler arasında efendim nedir? Nahvu tesalahal kavmu.
Efendim bir de kavmen kelimesi yazıyor. Kavmen kelimesini okumuyoruz. Niye? O da yine bir sehven yazılmış bir kelimedir. Çünkü tasalahal kavmu kavmen şeklinde mütalaa edilecek olursa iki kavim karşılıklı uzlaşmışlar, yani barışmışlar, sulh etmişler anlamında bir mana ortaya çıkar ki sanki iki kişi arasındaki, iki zat arasındaki ortaklık gibidir. Ama burada öyle değil. Tasalahal kavmu deyince kavim en az üç kişi ve daha fazlası olan kimselere denilir değil mi? Kavim bir topluluktur, büyükçe bir cemaattir. Ha. Bir kavim kendi içerisinde fertleri arasında barış yapmış, sulh etmiş. Bunu anlatmak üzere tasalahal kavmu denilmesi daha uygundur denilmiştir kitaplarımızda. Peki. Efendim. Evet. Başka? Tamam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.